Kare bir kağıt alın ve çaprazlama ikiye katlayın. Ardından köşeyi bu şekilde katlayın. Böylece ucu biraz dışarıda kalacaktır. Tamamen ikiye katlayın. Bu kanadı hafifçe eğri olacak şekilde aşağı doğru katlayın. Burada ufak bir yer bırakın. İlk katlama yerini takip ederek aynısını diğer taraf için de yapın. Gerekirse yeniden düzeltin. Kanat şeklini oluşturmak için bu şekilde hafifçe katlayın. Baş noktasını geriye doğru katlayın. Sonra biraz öne doğru bu şekilde katlayın. Son olarak kapatın ve baş kısmını aşağı doğru çekin. Kuşunuz tamamlandı.